Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Muzo ile Hayri birbirlerine çok benziyorlar. Aralarında tek bir fark var. O da maddi durumları. Yani maddi durumu iyi olan insanların bazı yaptıkları kötü şeyler görmezden gelinirken maddi durumu kötü olanların görmezden gelinmiyor. Yani bilirsiniz, fakir birisi bir şey yaptı mı, fakir birisi birisiyle sevgililik yaptı mı olmadık kelimelerle itham edilir. Ama zengin birisi yaptığı zaman aşk kaçamağı denir. Camdaki Kız finaliyle hepimize bir şok yaşattı. Sedat'tan hiçbir şey olmayacağı belli oldu. Nalan da adeta saflıkta birincilik ödülünü almaya aday. Şimdiye kadar birincilik ödülü Aşk-ı Memnu'daki Adnan Bey'deydi. Artık Nalan'a bu ödülü takdim edebiliriz. Nalan Sedat'ın söylediği gibi iyi niyetli birisi, iyi kalpli birisi. Sedat gerçekten onu hak etmiyor ama boşanma sebeplerinin Sedat'ın ben sana layık değilim demesi olması çok enteresan ve doğru değil gibi geliyor. Çünkü Sedat'ın bu kadar yaptıklarından sonra ve Nalan'ın durumunu göz önüne alırsak Sedat'ın ilerleyen bölümlerde Nalan'a yaptıklarını çekmesini diliyoruz ve böyle de olacak zaten. Yalnız şöyle bir durum var. İlerleyen bölümlerde Nalan'ın Sedat'tan hamile kaldığı ortaya çıkacak. Boşanmayacaklar yani. Nalan'ın travmalarla dolu hayatına Sedat eklenmişti ve onun kıymetini kimse bilemiyor. Bu arada Cana'nın gözyaşları, vicdan azabı falan kısa sürdü. Cana yine bildiğini okuyacak. Sedat'la Nalan'ın evlenmesinde sorumlu olan herkes suçlu. Rafet Bey'in çok büyük suçu var. Çocukluktan bu yana hiç ilgilenmediği, işte eğitmediği çocuğunu başından atmak için evlendirdi. Oğlunun ilişkisi olduğunun da farkındaydı, biliyordu bunu. Ve birçok kişiye bunun ucu dokundu tabii ki. İlerleyen bölümlerde dediğim gibi Sedat'la Nalan ayrılmayacaklar. Nalan'ın hamile olduğu ortaya çıkacak ve görelim bakalım dizide daha neler olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.